Evet sevgili Belçikalı Türkler, yine e, Belçika'nın Türk sporunu konuşuyoruz. Sevgili Ramiz Nalbant'la beraberiz. Programımızın beşinci mi oldu? beşinci bölümündeyiz galiba. Şimdi e, İstanbul yetmiş altıyı bıraktıktan sonraki süreci ve ardından bir yıl geçtikten sonra da e, yeni bir takım kurdu Ramiz abi. Bunun hikayesine döneceğiz. Onun öncesinde sizlere şöyle biraz anekdotlardan bahsedelim. İşte İstanbulspor bin dokuz yüz yetmiş altı Hürriyet on dokuz Mayıs Kupası verildi. Atam izindeyiz.
Bu birlik.
Ee, e, bu görüyorsunuz arkadaşlar. İstanbul yetmiş altı tur attı. Belçika'da ilk kez düzenlenen on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı törenleri sırasında oynanan final maçları sonucu Anvers Emirdağ Spor ikinci, Ataspor üçüncü oldular. Atatürk Kupası'nda finali aynı takımlar oynamış ve Anvers Emirdağ Spor şampiyon olmuştu. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar İstanbul yetmiş altı Spor Kulübü'nü. Evet, buradan artık Birlik Spor'a geçeceğiz. Ee, Schaerbeek, Union Schaerbeek e, dediğimiz lig takım. Ee, görüyorsunuz takım bin dokuz yüz doksan altıda kuruldu. Ee, benim de oynadığım, bir sezon oynadığım bir takımdı bu. Ee, burada görüyorsunuz Birlik Spor keyifli. Brüksel'in dördüncü kümede grubunda top koşturan Birlik Spor doksan altı ilk yarıyı lider tamamlayarak tamamlamanın mutluluğunu yaşıyor ve gazete küpürü de böyle işte takım oyuncuları. Ee, o zamanın Hürriyet gazetesinde çıkan bir haber yine burada. Evet, e, geçelim yine bu on dokuz Mayıs kupalarıyla ilgili e, fotoğrafımıza. Bu fotoğrafta ben de varım arkadaşlar. Bakın tarih insanları ne kadar değiştiriyor. Zaman, bu arkada gördüğünüz sırtında çantası olan gariban köylü de benim. Saçlar maçlar çok iyi. Evet, burada yine tanıdık simalar var. Hemen arka tarafta Trabzonspor'un duayenlerinden Kahraman Malkoç gözüme çarpan, yine İstanbulspor'dan e, tanıdığımız e, Günay abi hemen arkamda burada. Evet sevgili Ramiz Nalbant, tekrar e, size dönmek gerekirse İstanbul yetmiş altıdan ayrıldıktan sonra e, nasıl oldu bu Union Schaerbeek? Yani Schaerbeek Birlik Spor'un kurulumu nasıl oldu? O dönemleri bize biraz anlatır mısınız?
Kadir'cim, biz şimdi bilmiyorum futbolla mı doğduk, futbolla mı gideceğiz? İstanbul yetmiş altıyı bıraktıktan sonra bir sene nefes alayım dedim. Fakat orada o arada bir ev aldım. Evin de altı boş idi. Benim küçük olan o zaman kung fu ile uğraşıyordu.
Dedi baba burada bir futbol takımı kur. Hem sen gene eğlenirsin, dolaşırsın, çıkmayı seversin. Ya ben dedim yaşlandım artık uğraşamıyorum. O arada Ertuğran, Yavuz, bilmem Aziz bir sürü gençler İstanbul'dan dışlanan. Ya Ramiz abi sen senelerce bu işin içine, sen önde olursun, biz arkanda, biz yaparız her şey. Yalnız senin ismin olsun diye şey yaptılar. İyi dedik, biz de artık kıramadık. Bir de dernek açtık A S B'li orada. Bu çocuklara yola başladık.
Evet.
Bugün yirmi beşinci senemiz oldu. Şakada başlarken ciddi oldu. E bugün saydığımız takımlar temin provinsiyala giren hiçbir takım yok. Ama bu Union Schaerbeek dediğimiz takımın Birlik doksan altı yirmi beşinci seneyi doldurdu. Çok sağ olsunlar gençler. Sayıyorlar, dinliyorlar. Ben hemen yalnız uğraşıyorum. Bir Serkan kardeşimiz vardı. Bayağı istekli. Fakat o da işi dolayısıyla cumartesi günü gelemiyor. Zaten bu sene futbol bitti bildiğiniz gibi. Artık gelecek sene bakalım ne yapacağız, ne yapabileceğiz.
Evet.
Bildiğin gibi sen de hem esnaflık yapıyordun eskiden hem e, bir sezon terledin.
Bir sezon ben de oynadım, evet.
Bayağı bağırıyordun <laughs> farkındasın.
<laughs> Evet. E, gençlik diyelim. E, evet, ben de bir sezon Union Schaerbeek'te oynadım sevgili arkadaşlar. Şunu gördük biz, Ramiz abi de o dönemler bir babalık vardı. Hala var. E, gerçekten Ramiz abinin sözü sözdü. Sanki kral gibi saygı görüyordu bizlerden. Çünkü o bir şey söyledi mi biz artık ne kadar sinirli de olsak susardık. Onun sözünün üstüne söz söylenmezdi. Ve hakikaten gençler hala öyle bildiğim kadarıyla yine Ramiz abi her zaman saygısını görüyor. Peki e, Union Schaerbeek kurulduktan sonra e, neler oldu? O süreç nasıl geçti? O liglerde ne kadar şampiyonluğunuz oldu?
Vallahi beşte başladık. Bugün ikideyiz. Demek iki tane, üç tane şampiyonluğumuz oldu. Şu gördüğün resmi tekrar istersen şey yapalım.
Hı hı.
Bu e, artık beceri mi diyeceğiz? E, senin aynı zamanda dayındır. Federasyon başkanıydı galiba o zaman.
Evet.
Turnuvayı tertipleyememişler. Saha bulamamışlar. Bana geldi üstad ne olur bir şey yapalım. Boş geçmeyelim.
Evet.
Ben de komüneye bir dilekçe yazdım on beş gün evvel. Böyle böyle komüne kabul etti. O zaman e, Belçika karması, Hollanda karması oynandı. E, biz de iki üç takımla formalite icabı olsun on dokuz Mayıs'ı yaptık Hani benim işim değil çünkü ben federasyonu tanımıyordum.
Evet.
Hani ben diyordum Türk takımı değilim. Union Schaerbeek var, Belçikalı takımıyım. O Türk şey takımları olan yapsınlar.
Evet.
Ama ondan dolayı da yine kıramadım. Yine gördüğünüz gibi bu turnuva tertipledik. Ee, bu Ulaştırma Bakanı galiba bu bayan idi. Geldi, kupa verdi.
Evet, Madame Brigitte.
Büyük elçimiz geldi, konsolosluğumuz geldi, teşrif ettiler. Turnuvamıza kupaları dağıttılar.
Evet. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bakanlığı Kupası arkadaşlar, bu gördüğünüz finalde e, Madame Brigitte Ulaştırma Bakanı Sayın Ramiz Nalbant'a kupasını verirken görülüyor.
Yani Union Schaerbeek var.
İşte bu arkadaki de benim arkadaşlar, görüyorsunuz gençlik neler götürmüş bizden. Tığ gibi delikanlıymışız o yıllarda. Evet. E,
Bu, bu resim Kadir'cim federasyonun becerisizliğine alınmasınlar kimse.
yani bu turnuvayı esasında Belçika Türk Spor Federasyonu düzenliyordu.
Ha. Ha. Ha.
Düzenlemeyi yapamadıklarından dolayı yine Ramiz abinin kapısını çaldılar. Yine o da onları mahcup etmeyerek elinden geleni yaparak bu turnuvayı yüzünün akıyla da çıktı. Evet e, sevgili Ramiz abi. Union Schaerbeek'le, yani Schaerbeek Gençler Birliği diyelim, e, Birlik Spor'la e, unutamadığın anılar var mı? E, neler yaşadın, neler geçti, ne süreçlerden geçtin? Sıkıntılar yaşıyorsun biliyorum hala da. E, buradan mesajların olur mu büyüklerimize?
Vallahi benim için e, sporda, futbolda sıkıntı zevktir. İnsana heyecan verir, dinçlik verir, moral verir. Düşünün bir maçtan kazandığın zaman kendi adına değil, gençlerin adına sevinçlerini gördüğün zaman apayrı bir ayrı moral bulursun. Yorgunluk gidiyor, neşeli geliyorsun. Spor işte bunun için güzeldir spor.
Evet.
Bu sporda kaybederken de güzeldir. Yalnız kazanırken değil ki. Dünyada bir şey yoktur. Devamlı ben kazanacağım diye spordayım. En ummadığın zamanda kaybedebilirsin.
Evet.
Mühim olan devamlılık.
Evet.
İşte ben kendimi methetmiyorum ama yirmi sene İstanbulspor'u devam ettirdim. Sağa bıraktım. yirmi beş sene de burada devam ediyorum. Hala durakta, ayakta duruyor. Günün birinde güvendiğim kişiyi seve seve bırakır tribüne çıkar seyrederim onları zevkle.
Evet.
Böyle Kadir'cim işler.
Yani e, gerçekten arkadaşlar Ramiz Nalbant spordan para kazanmanın değil, toplumumuza iyi bireyler yetiştirmek için spor kulüplerini kurdu. Gençlerimizi özellikle hafta sonlarında spora çekmek, onları spora eğitmek babında sahip çıktı. Yüzlercesi bugün hala Ramiz Nalbant'ı şükranla e, gördüklerinde saygıyla anıyorlar ve birazdan fotoğraflara gideceğiz. Fotoğrafların dili diyelim. Çok güzel bir arşivi var elinde. Ee, belki aramızdan geçenler, kaybolanlar da var. Mesela başlayalım fotoğraflara biraz Ramiz abi.
Onu kesmen lazım birden bir nasıl bulacağız?
Yavaş yavaş gideriz. Sıkıntı yok. Evet, buradan şöyle gösterelim.
Şurada Hollanda'da bir yok, e, Mithat Melen burada bir diplomatımızdı.
Bakın.
Fahri Başkanımız
Evet, şöyle bir takımı göstereyim ben. İstanbul yetmiş altı e, bu yıl çıktığı üstün performans ile şampiyonluğa koşuyor.
yönetici.
E, APSA Federasyonu'nda tek Türk temsilcisi olan İstanbul yetmiş altı topladığı puanlarla şampiyonluğa koşuyor. Evet, görüyorsunuz fotoğrafların dili. Brüksel takımları çifte bayram yaşıyor haberimin başlığında yine İstanbulspor manşette. Geçelim bunları da. İstanbul yetmiş altının e, mimarı görevinden istifa etti. İşte Ramiz abinin ayrıldığı tarih diyelim. E, Ramiz Nalbant kimdir diye de o günkü gazeteci arkadaşımız sevgili Mustafa Çivrili yapmış haberi. Onu da buradan analım. sekiz yıllık geçmişe sahip İstanbul yetmiş altı dört kez şampiyonluğu yapan, çeşitli turnuvalarda birincilikle ayrılmasını sağlayan Ramiz Nalbant, Belçika'daki Türk futboluna öncülerinden biridir. on yıl önce Belçika'ya işçi olarak gelince işi Morkane adlı bir futbol takımına girip e, oynamak oldu.
Marconi
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kulübünün İngiltere'den gelecek bir İngiliz takımıyla maçı vardı. Ancak takımda eksiklikler bulunuyordu. Benden yardım istediler o yıllar. Şimdiki gibi Türk takımı falan da yoktu. Tanıdığım bazı Türk futbolculara lisans e, alarak kadroyu güçlendirip ve sahaya çıktık. İngilizleri perişan ederek iki sıfır e, yendik şeklinde konuştu. İşte görüyorsunuz e, arkadaşlar, az önce kendisi de anlatmıştı bizlere. Yine burada APSA Ligi'nde e, bir gazeteci abimize Sayın Yusuf Çınar'a röportaj verirken görüntüleniyor.
hastanede bu da.
Hastanede bu da. Evet, Ramiz abimiz. bin dokuz yüz seksen bir Atatürk Kupası, yine burada kadroyu şöyle bir bakalım. Belki içinizde birbirini tanıyanlar vardır mutlaka. Ben birini tanıdım. Şu Fadil abi olması lazım. Fadil abi, evet Fadil. Şuradaki.
Anvers'te Bayram Kaya.
Evet. Evet. bin dokuz yüz seksen bir yılında yine e, kaptan
Bu seksen beş
seksen beş yılında. Evet, fotoğrafların dili diyelim bu bölüme de biz.
şampiyon.
Yavaş yavaş devam edelim. Artık karşımıza hangisi çıkarsa. Evet. Kimler yok kimler. Arkadaşlar, Türk futboluna emek vermiş Er, Erhan Önal bile var. Yani işte yine Ramiz abi bir futbol sahasında. Ee, burada ben tanımıyorum bunları da yine. Evet, bir tanesini tanıdım ama ismi, ismi Adnan abi.
Orhan Adnan.
Adnan abi.
Ha, Orhan kardeşi.
Evet, Orhan. Evet. Buradan geçelim. Burada da yine Orhan. İşte e, bir Orhan buydu değil mi?
Büyük Orhan, küçük Orhan.
Ee,
Bayram Kaya bu Anvers'e gitti. Bu şeye, Berkem'den Adana'ya gitti bu.
evet.
Evet, fotoğrafların diliyle devam edelim. Burada yine İstanbul yetmiş altının bir balosu burası.
Balodan.
Bir balo düzenleniyor. Biliyorsunuz her sezon sonunda bir aile balosu oluyor. Genellikle aileler katılırdı. Yine İstanbul e, Spor. Şunu da alalım. Burada kimler var, kimler yok. Şöyle bir bakalım. Bizim tanıdıklarımızdan pek çok eski bir fotoğraf.
Çok eski bu.
Gerçekten bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılına ait.
Hmm.
Belki tanıdığınız vardır. Hatıra kalsın. Evet. Geçelim. Yine burada da bir fotoğrafımız var. Ee, bu da çok eski bir fotoğraf. Yine e, birinci sezon.
Birinci sezon hemen.
Evet, şunu yine tanıdım. Yine Fadil abi çok gençmiş. Fadil abiyi tanıdığım için saçlar maçlar, evet.
Hmm.
Yine atam izindeyiz. yüzüncü yıl bin dokuz yüz seksen bir yılında turnuva. Yine aynı takım bin dokuz yüz seksen bir. Evet. Yine aynı takımlar görüyorsunuz. Burada yine bir balo, baloda şampiyonluk balosu kutlaması.
Bir şampiyonluk şeyi bu. Kutlamasıdır.
Evet. Biz fotoğrafların diline birazdan geleceğiz. Çünkü güneş yansıma yapıyor. Onu e, kaldırmamız lazım. Yok, kalsın öyle abi, kalsın. Tamam, böyle güzel. E, peki e, şu anda e, Union Schaerbeek e, yeni sezona hazırlanıyor mu tekrar? Yeni sezonda olacak mı? Bunu da söyleyelim. Bu bölümü bitirelim.
Vallahi kısmetse devam etme niyetimiz var yani biraz zorlanacağız da artık destek.
E, buradan bir mesajınız olur mu? Mesela siyasilerimiz olsun, e, iş adamlarımıza spor konusunda e, özellikle neden desteksizler acaba? Ben de merak ediyorum. Yani bir mesajınız var mı onlara buradan?
Vallahi güzel bir yere temas ettin. Ben daha başka bir başka bir gazetede bir yazı yazmıştım. Ee, siyasetçilerimiz, genç siyasetçilerimiz biraz spor yapmış kendileri, futbol oynamış kişiler biraz topa girmeleri lazım. Yalnız seçimlerde değil, seçimlerden sonra. Ben şurada seçimler bitmeden evvel, seçimler bittikten sonra senelerce bir tane siyasetçi şöyle gelip de cumartesi günü maç seyretsen bu çocukları, ha, provinsiyallara gidiyorlar, on dakika on beş dakika seyrediyorlar. O bir maça, o bir maça, o sonra kaçıyorlar. Ben hepsini severim, çok kardeşim gibi. Gurur duyuyorum onlarla. Rahmetli Mithat Bey söylüyordu her zaman. Okuyun, siyasete girin, politikaya girin, ülkemizin menfaati için. Ve şimdi hakikaten doktorumuz, mühendisimiz, siyasetçimiz, siyasetçimiz her yerde var ama bir sporda hiçbirisi yok.
Her şeyin. Evet.
Ben burada e, kimse anlanmasın ama şurada bir bakkalımız var Plaspoş'ta. Sayın Yusuf Birincioğlu. En büyük desteklerimizi maddi manevi ondan görüyorum. Ki hayatında futbol oynamış değildir ya.
Evet, bu arada e, evet bu arada Yusuf Birincioğlu da Sakarya Akyazılı.
He.
Buradan Akyazı'ya da selam ve sevgiler gönderelim. Sevgili Yusuf Birincioğlu'nun kardeşi de e, orada yine e, Alaçspor'un kulüp başkanlığını yapıyor.
Ya.
Onlar da geçtiğimiz sezon şampiyon olup süper amatöre çıktılar. Buradan Aydın Başkan'a da selam ve sevgiler gönderelim. Diyelim, evet, biz programımızın bu bölümünü de kapatalım. Birazdan son bölüme geleceğiz. Son bölümde sizlerle tekrar buluşacağız. Ee, görüşmek dileğiyle.
Ya.